Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, özel şeyleri gösteriyorum. Burada da değil. Ha, burada bir tane var. Biliyorum ben burada. Part da gelebilir ya. Süre çok iyi. Bakın şuradan elmas çıkıyor. Var. Daha biliyorum. Çok bildiğim için unutuyorum. Ben bir de burada var mıydı ki? Yanlış yere gittim. Oyundan çıktım be. Ya burada yok. Yok. Ha, buradan var. Buradan. Part geliyor galiba arkadaşlar.